Herkese merhaba. Uzun süredir ne zaman istekler için anket açsam Instagram sayfasında mutlaka adı geçen bir şarkıyı çalışacağız bugün. Tuğkan'ın söylediği Kusura Bakma şarkısını çalışacağız. Çok güzel bir şarkı. Şarkıya başlamadan önce kanalı düzenli takip ediyorsanız abone olmanızı, videoları beğenmenizi ve mümkünse yorum yazmanızı sizlerden rica ediyorum. Ancak bu sayede sizlerle daha iyi iletişim kurduğumu düşünüyorum çünkü. Şimdi şarkıya geçebiliriz. Şimdi önce içinde geçen akorları anlatacağım. Sonra da kullanacağımız arpej ve ritmi anlatacağım. Arpej kelimesini duyunca bir irkilenler olabilir. Özellikle yeni başlayanlar. Ritimle de çalabilirsiniz şarkıyı baştan sona. Ama tabii arpeji öğrenip e, bir kısmını arpejle çalsanız o daha bir güzel olur. Şimdi hemen içinde geçen akorlarla başlayalım. İlk akorumuz şifresi F olan Fa majör. Güzel diyorsunuz, kolay başladık. İkinci akor şifresi E M olan Mi minör. Üçüncü akor şifresi G olan Sol majör. İyi gidiyoruz. Dördüncü akorumuz şifresi A M olan La minör. Ve son akorumuz da şifresi D M olan Re minör. Kullanacağımız akorlar gerçekten kolay. Belki burada sizi daha önce bu ritmi, bugün çalacağımız ritmi yapmayanları biraz uğraştıracak olan bir şey varsa o da ritim sadece. Onun dışında zor bir şey yok. Kullanacağımız arpej şöyle. Söz kısmını yine arpejle, nakaratı ritimle çalacağım ben. Siz isterseniz hepsini ritimle ya da hepsini arpejle de çalabilirsiniz. Kullanacağımız arpejin parmak numaraları on dördüncü canlı derste anlattığımla aynı. bir, iki, üç, dört, üç, iki, dört, üç. Bütün tellere parmaklarımı yerleştirdim. En üstte baş parmak, bir altında işaret, onun altında ikinci telde orta parmağım, en alt birinci telde de yüzük parmağım var. bir, iki, üç, dört, üç, iki, dört, üç. Bunu bir defa yaptığımda bir tur arpej yapmış oluyorum. Bir defaya denk geliyor yani. Arpejimiz bu. Ritme gelince, ritimde şunu kullanacağız. Bu da yanlış hatırlamıyorsam dokuzuncu veya onuncu canlı derste anlattığım bir ritim. İn, çık, çık, in, çık, çık, in. İn, çık, çık, in, çık, çık, in. Bu ritmi de yine o dersleri izleyip daha önce kullanmamışsanız mutlaka e, deneyin ve çalışın. Çünkü bu şarkıya tam oturan bir ritim bu. Şimdi yan tarafta sözleri görüyorsunuz. Birden tam den derken F akoruyla arpeje başlayacağım. Birden geldin aklımdan, içimden, Bir tane boş E M yapıyorum. İçim derken tam E M'ye geçiyorum ve iki defa yapıyorum. Bir tane de boş var çünkü. Kalbimde, kal derken F var. Kalbimde bitmeyen bir parça en temiz yerinden. Yerin derken E M var. Yerinden, sahiden, sağ derken G var. Sahiden bekleyen en aptal halime gülen. M derken F var. M gülen. Sana kızgın, sana hasret. Hasretin ret hecesinde E M var. Ret. Yine ben, yine ben. Ben derken D M var. Ben. Sonra yukarıdan aşağı vurarak şunu yapıyoruz. Ne, D M ile ne, den derken F var. Den bilmem. Mem derken de E M var. Buraya kadar geldik, güzel. Sonra geldik nakarat kısmına. Şimdi nakaratta ritmi kullanacağız. Yan tarafta görüyorsunuz. A M'yi bastım. Hemen deneyelim. Kusura bakma, seni unutamadım. Bu benim hatam. Ne yapsam olduramadım. Alev alev yanıyor can kafesim. Kesilir nefesim, seni bırakamadım. Şimdi ne yaptık ona bir bakalım. A M'yi bastım. Kusura. Önce çalmaya başlayıp sonra kusura diyorum. Kusura bakma seni demeden hemen önce G'ye geçmem gerekiyor. Seni unutamadım. Tam dım hecesinde E M var. Dım. Bu benim hatam. Hatamdan hemen sonra hatamla ne arasında D M var. Ne yapsam olduramadım. Dım derken A M var. Dım. Alev alev yanıyor. Yanıyordan hemen önce G var. Önce vurup sonra yanıyor diyorum. Yanıyor can kafesim. Kafesim. Onun sonunda E M'ye düşmem gerekiyor. Kafesim. Kesilir nefesim. Nefesim. Tam nefesimin sim hecesinde F'yi basıyorum. Ritmi bırakıyorum. Biraz böyle Renk gelsin şarkıya diye. Sim, seni bırakamadım derken tekrar F ile iki defa in in yaptım ya. Kesilir nefesim, seni bırakamadım. Tam dım derken A M'yi basmam gerekiyor ve ritme geri dönmem gerekiyor. Çünkü nakaratı bir kere daha söyleyeceğim. Şöyle ki: kesilir nefesim, seni bırakamadım, kusura bakma, seni unutamadım, bu benim hatam, ne yapsam olduramadım, alev alev yanıyor can kafesim, kesilir nefesim, seni unutamadım. Aa. Sonra şarkının finaline geliyoruz artık. Bir A sesiyle vokal yapıp sonra iki cümle daha söylediği yan tarafta gördüğünüz yer var. Kesilir nefesim, seni unutamadım derken A M'yi basıyorum. Bu sefer vokale geçiyorum. Seni unutamadım. Ah, ah, ne yapsam olduramadım. Ne yapıyor burada? Bir kere A M ile ritim yapıyor A derken. Sonra bir defa G ile, bir defa F ile yapıyor. F ile yaptığım ritmi kestikten hemen sonra ne yapsam olduramadım söz geliyor. Seni bırakamadım dediği satırın başında da aynı şeyi yapıyor. A M'yi bastım bir defa. A, G, A, F. Seni bırakamadım, kusura bakma. Sonra tekrar seni bırakamadım dediği yerde dım hecesiyle A M ile ritme başlayıp tekrar nakaratın başına dönüyor. Şimdi bütün bu çalışmaları parça parça yapmanızda fayda var. Bütün bu çalışmaları bitirdikten sonra tamamı neye benzeyecek onu belki duymak isteyeceksiniz haklı olarak. Şimdi baştan sona duraksamadan bütün şarkıyı çalıp söyleyeceğim. Birden geldin aklımdan, içimden, kalbimde bitmeyen bir parça en temiz yerinden. Sahiden bekleyen en aptal halime gülen, sana kızgın, sana hasret, yine ben, yine ben. Neden bilmem, kusura bakma, seni unutamadım, Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım. Alev alev yanıyor can kafesim, kesilir nefesim, seni bırakamadım. Kusura bakma, seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım. Alev alev yanıyor can kafesim, kesilir nefesim, seni unutamadım. Ah, ah, ne yapsam olduramadım. Ah, ah, seni bırakamadım. Kusura bakma, seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım. Alev alev yanıyor can kafesim, kesilir nefesim, seni unutamadım. Şarkının içerisinde geçen akorlar çok kolay. Sadece arpej ve belki bu kullandığımız ritim birazcık zamanınızı alabilir. Birazcık çalışma istiyor. Onun dışında gerçekten kolay ama çok güzel bir şarkı. Video ile ilgili sorularınız olursa onları mutlaka yorumlar kısmına yazın. Başka bir videoda görüşene kadar hoşça kalın.